Şimdi konumuza dönecek olursak şeye girdik e, biliyorsunuz, Hatam-ı Nebiyyin konusuna girdik biraz. Hatam-ı Nebiyyin konusuyla ilgili tabii bir sürü ayet var. Biz ne dedik? Hatam-ı Nebiyyin ayetin kendisini en sona bırakalım dedik. E, ondan önce Kur'an'ın kendi iddiasına göre Kur'an-ı Kerim diyor ki ben hiç önemli konuları değişik değişik açılardan tartışırım. Değişik değişik açılardan sorarım. Dolayısıyla gene Kur'an-ı Kerim'e dönüp başka yerde acaba bu konu hakkında Kur'an-ı Kerim ne diyor? Acaba peygamberlik sona mı gelmiştir? Başka bir ayette bu konuda bir işaret var mı? Diye baktığımız vakit bir sürü e, peygamberliğin sona gelmediğine dair ayetler buluyoruz. Şimdi bunlardan ilkini e, biliyorsunuz zaten, yine hatırlamış olalım. Fatiha suresinde her gün okuduğumuz Sırat-ı Lezîne en'amte aleyhim bir ayeti var. Bize o insanların yolun yolu üzerinde yürüt ki en'amte aleyhim üzerine nimet verilen e, nimet verilenler yolunu, yolunda yürüt. Sırat-ı lezîne en'amte aleyhim. Bunu unutmazsanız zaten e, her gün okunan bir şey. Şimdi bu e, şey dedi dedi ya, en'amte aleyhim kim? Nimet verilen kimseler kim, kimlerdir bunlar? Nisa suresinin yetmişinci ayeti. Nisa suresinin yetmişinci ayetinde Kur'an-ı Kerim diyor ki وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Bunu tekrar okuyacağım çünkü sırat-ı lezîne en'amte aleyhim'i biliyorsunuz zaten. Belki bunlar arkasına hemen şey vakıf olamayabilirsiniz ama sırat-ı lezîne en'amte aleyhim herkesin ezberinde vardır. Sürekli namazda da okuduğumuz için. En'amte aleyhim. Burada da ne diyor ayet? وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. Aynı kelime var. Anamallahu aleyhim, anamta aleyhim. Diğer tarafta nimet verilen kimseler. Burada da nimet verilen kimselerin açıklaması var. Nisa suresi yetmişinci ayeti. Anamallahu aleyhim. Bakın aynı kelimesi. Sırat-ı lezîne anamta aleyhim. Burada da anamallahu aleyhim. Bir daha okuyorum ayeti. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ.
فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسَنَ اُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Yani onlar ki itaat edecekler, Allah, onlar ki Allah ve onun Resulüne itaat edecekler. Burada kastedilen Peygamber Efendimiz. Onlar ki Allah ve onun gönderdiği bu Resulüne itaat edecekler. Bunlar kim? Bunlar hangi gruptan olacak? Minen nebiyyine, onlar o gruptan olacak ki Allah Allah'ın nimet verdiği grup, grubuna girecekler. Allah ve Resul'e itaat edenler Allah'ın o nimet verdiği grubuna giriyorlar. Ve bu grup kimdir? Minen nebiyyine ve sıddikine ve şuhedâi ve salihin. Bu grup peygamberlerdir, sıddıklardır, şehitlerdir ve salih insanlardır. Yani ayet bize çok açık bir şekilde söylüyor ki Allah ve Resul'e itaat eden kimseler bu dört gruptan birisi, dört gruptan birine girecek. Ya peygamberlik nimeti verilecek ona, veya sıddık nimeti verilecek ona, veya şehitlik nimeti verilecek, veyahut da salih. İslamiyet'te bu dört ana büyük e, makam var. En yücesi peygamberlik olmak üzere. En düşüğü de salih, yani iyi insan, temiz insan olmak üzere. Bu dört gruba ayrılmış bu ayette. Bu ayet eğer başka bir şey olmazsa eline, zaten belli bir inançla yola çıkmazsa ki peygamberlik sonra bitmiştir diye bir varsayımla yola çıkmazsa, bu ayet açık bir şekilde söylüyor ki peygamber, ya Allah ve Peygamber, Resul'e itaat eden kimseler bu dört nimetten verilecek. Peygamberlik, sıddık, şuhada ve salihin. Şimdi çok enteresan bir şey var. Bu ayete çok benzeyen bir ayet daha var Kur'an-ı Kerim'de. Onu da isterseniz not alın. Hadid sure, suresi yirminci ayeti. Bir önceki ayetin meali aklınızda herhalde. Onlar ki Allah ve Resulü yani Peygamber Efendimiz'e itaat ederler, edenler e, nimet verilen grubuna giriyor. Ve nimet verilen grupta kimler vardır? Peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler. Şimdi başka bir ayet okuyorum. Bu ayet Hadid suresi yirminci ayeti. Bu ayet diyor ki وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاءُ.
Bu ayette diyor ki, bir kere geçmişten bahsediyor. Geçmiş zamandan bahsediyor. Ve diyor ki onlar ki Allah ve daha önceki peygamberlere iman etmişler. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ. Daha önceki Resuller ve Allah'a iman etmişlerdi. اُولَٰئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَشُهَدَاء. Onlara verilen nimetler sıddık ve şuhada nimetleriydi. Yani burada Peygamber Efendimiz'in gelişiyle beraber yeni nimetlerin açıldığını görüyoruz. Bu çünkü ayet daha önceki geçmiş zamandan, onun Arapçası olarak geçmiş zamandan bahsediyor. Daha önceki peygamberleri ve Allah'a inananları اُولَٰئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَشُهَدَاء. Onlara verilen nimet e, sıddık, yani biz, biz ilk okuduğumuz ayette ikinci sırada olan. Ve şuhadâ. Bir de şey, üçüncü sırada olan nimetten bahsediyor. Birinci sırada olan nimetten bahsedilmiyor hadis suresinde. Bu çok enteresandır. Ama Peygamber Efendimiz'in sıra gelince وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ ile başlayan, Allah ve bu peygambere itaat eden ile başlayan ayette nimet verilen grubun kapsamı genişletiliyor. Deniliyor ki مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Orada doğrudan peygamberlik inamından, şey, nimetinden bahsediliyor. Bu önemli çünkü e, deniliyor ki artık peygamberlik denilen nimet bitmiştir, kapanmıştır. Ama biz Hatem-i Nebi'nin ayetini bir tarafa bıraktık. Ona en son geleceğiz dedik. Ve Kur'an-ı Kerim'i açtık, okumaya başladık. Fatiha suresi hemen başı bize dedi ki sırat-ı lezîne en'amte aleyhim. Bize nimet verilenlerin yolunda, yolunda yürü. Onu merak ettik. Bir baktık o nimet verilen yolunu, yolu hakkında da Nisa suresinin yetmişinci ayetinde var. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Yani hemen bir şey gördük, netice aldık. Ki bu itaat eden, Allah'a itaat eden ve Resul'e itaat eden kimseler peygamberlik seviyesini bile yükseltebilirler. Ha nasıl olur? Bu bir saygısızlık değil midir? Onu daha önce konuştuk. Çünkü bu şekilde Peygamber, Allah'a ve Resul'e itaat şeklinde peygamberlik verilecekse artık bu minnet borcunun altındadır. Bağımsız bir peygamber olmayacak. Bağımsız bir birisi gelip e, ihya etmeyecek İslamiyet'i. Ancak o ona verilecek ki kime verilecek? Allah ve bu Resul'e itaat eden kimseye verilecek bu nimet. Ve Çok açık bir şekilde de Hadid suresinin, suresinde de daha önceki peygamberlere itaat etmek insanı ne kadar yüceltiyordu. Çünkü her peygambere itaat edince insan belli bir yere gelir. Belli ruhani anlamda yükselir. Ama Hadid suresinde diyor ki وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ Allah ve onun daha önceki Resullere iman edenler. Ulaika humus sadık. Sıddîkûne ve şuhedâ. Onlar sıddık ve şehit seviyelerine yükselirlerdi. Yani Peygamber Efendimiz'den önce peygamberlerin e, sünnetlerine itaat eden, ittiba dediğimiz ayak izlerini takip eden kimseler peygamberlik seviyesine yükselemiyorlardı. Ama Peygamber Efendimiz'le beraber minen nebiyyîne ve sıddîkîne ve şuhedâi ve sâlihin kapsamı genişletilmiş o nimetin. Şimdi buna bir itiraz ediliyor. İtiraz edenler deniliyor ki ayette kullanılan Arapçada Anamallahu aleyhim minen nebiyyîne ve sıddîkîne ve şuhedâi ve sâlihin mâllezîne anamallahu aleyhim. Bunlar, bu, bu Allah ve Resulüne itaat eden kimseler peygamberler ve sıddıklar ve şehitler ve salihler olmayacak da onlarla beraber olacaklar kıyamet gününde. Yani kıyamet gününde bir sürü mertebede peygamberler olacak, şehitler olacak, sıddıklar olacak, salih insanlar olacak. Ama bunlara itaat etmelerine edenler onların yanında olacak. Dolayısıyla peygamberlik şey e, doğrudan bir nimet olarak verilmeyecek. Sadece böyle bir beraberlik söz konusu. Yani bir sıraya dizilindiğinde insanlar iyi insanlarla beraber olmak isterler ya, o anlamda. Fakat bu çok manasız. Çünkü bu, bu şekilde baktığımız vakit sadece peygamberlik nimeti değil, sıddık, şehit ve salih tüm nimetler elden gidiyor. Çünkü o şekilde grupladığımız vakit, o şekilde ısrar edersek sadece bunların yanında olacaklar, onlardan olmayacaklar. O zaman ne peygamber olabilirler, ne, ne sıddık, ne şehit, ne salih. Salih'den de sonra da kötü adam kalıyor zaten. Yani salih en son, en alt seviyesi salihtir. Salih demek iyi, iyi, iyilikler yapan insan. Çok e, yüce, yüce bir insan olmayabilir. O bile olmayacak, sadece salih bile olamayacak. Bu, e, bu, bu şekilde çevirirsek. Dolayısıyla ona e, direkt şey, öyle bir itiraz geliyor ki kimse buna e, şey yapamaz, kaldıramaz. Bütün itaata rağmen, bütün birebir ayak izlerini takip etmesine rağmen herhangi bir manevi, herhangi bir ruhani seviyesi verilmeyecek. Sadece onların yanında oturtulacak. Siz burada oturun. Asıl peygamberler, sıddıklar, şehitler burada ama siz onlardan değilsiniz.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'in başka bir suresine geçiyoruz. Bu da Araf suresi otuz altıncı ayeti. Araf suresi otuz altıncı ayetinde Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki Ya Beni Adem'a amma ba'ateynakum rusulun minkum yekussuna aleykum ayati femen attaka ve aslaha felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzunun. Yani ey Adem oğulları, bir kere ayet çok geniş kapsamlı, tüm insanlara hitap ederek size kesinlikle Allah'ın peygamberleri gönderilecektir. Onlar size bizim ayetlerimizi size getireceklerdir. Ve her kim ki bu öğütleri dinleyip kendini ıslah ederse onun için korkacak bir şey yoktur. Bu da bütün Adem oğullarına hitaben ve kıyamet gününe kadar geçerli olan bir ayet. Şimdi böyle düşünmemiz lazım ki bu Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti bugün geçerli mi değil mi? Eğer bugün geçerliyse Kur'an'dan çıkar, Kur'an'dan çıkarabilir miyiz bu ayeti yoksa hala geçerli mi? Eğer hala geçerliyse bu doğrudan bütün Adem oğullarına hitap eden, hitap ederek diyor ki size peygamberler gönderilecektir. Eğer kesinlikle ve kesinlikle artık peygamber gönderilmeyecekse insanların ıslahı ve hidayeti için, o zaman bu ayetin bizim için ne manası var? Bu ayeti mesela biz bu, burada oturanlar veya bütün Müslüman alem e, Kur'an-ı Kerim'den çıkarsa sizin imanınız azalır mı? Kur'an-ı Kerim'den bir şey azalır mı? Tabii ki azalır. Ama diyorlar ki çünkü ya, ya tek manası var, ya bize, ya bizim için de geçerli bu ayet ya değil. Eğer bizim için geçerli değilse artık hiçbir zaman e, uygulanacak bir ayet değilse bu, e, o zaman Kur'an'dan çıkartmak ne farkı var?
Buradan çıkarılabilir. Bunun gibi bir sürü başka ayetler de var. Ee, onları da daha sonra şey yapacağım ama bu ayet apaçık bir şekilde Araf suresinde otuz altıncı ayet bütün Adem oğullarına hitaben her zaman peygamberlerin gelebileceğini söylüyor. Bir başka ayete geçiyorum. Duymuşsunuzdur. Misakun Nebiyyin diye bir şey duydunuz mu? Misakun Nebiyyin. Misak demek e, hı? Antlaşma, antlaşma, evet. Misakun Nebiyyin peygamberlerle yapılan bir antlaşma anlamına geliyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e göre bütün peygamberlerden belli bir e, antlaşma yapılmış. Misak alınmış, söz alınmış. Söz alınmış. Ali İmran suresi seksen ikinci ayeti Ali İmran suresi seksen ikinci ayeti diyor ki İz ahadallahu misakın nebiyyina lema atitukum min kitabin ve hikmetin summa ca'akum rasulun musaddiqun lema ma'akum latu'minanna bihi ve la tunsurunnahu tunsurunnahu. Mealini okuyorum. Allah bütün peygamberlerden bir söz almış. O söz neydi? O söz şuydu ki senden sonra Bir peygamber gelip de senin sana verilen vahiyi e, musaddık yani tasdik, ha, sana verilen vahiyi tasdik ediyorsa ona iman edin ve ona yardım edin. Burada bir o, o peygamber vefat etmiş olacak ondan sonraki peygamber gelene kadar. Bu Kur'an'ın bir tarzıdır. Bir, bir peygamberden söz alındığı vakit onun ümmetinden söz alınıyor aslında. Anlamı da şudur ki o peygamberin ümmeti e, o peygamber vefat ettikten sonra başka bir peygamber gelirse ve o ilk daha önceki peygamberin dediğini tasdik ediyorsa e, o zaman o ümmete verilen emir şudur ki ona iman etsinler ve ona yardım etsinler. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e göre bu misak bütün peygamberlerden alınmış. Bu söz bütün peygamberlerden alınmış. Acaba Peygamber Efendimiz'den de alınmış mı? Yani Peygamber Efendimiz'in ümmetinden de bu söz alınmış mı ki ondan Peygamber Efendimiz'den sonra birisi gelip Peygamber Efendimiz'in dediğini tasdik ederse o zaman bu ümmet ona da iman etmek ve yardım etmek durumunda mı? Bununla ilgili Ahzab suresinin sekizinci ayeti var. Ahzab suresi sekizinci ayeti. Bakın demin ilk ayetini okumuştum. Ali İmran suresi seksen ikinci ayeti. İz akadallâha mîsâkun nebiyyînâ. Peygamberlerin misakı, sözü, antlaşması. Burada da ona refere ediyor ve diyor ki ve iz akazna minen nebiyyînâ mîsâkihim mîsâkihum ve minka ve min Nuhin ve İbrahim'e ve Musa ve İsa ibn Meryem. Siz tüm peygamberlerden bu sözü aldığınız zaman ki senden de aldık. Peygamber Efendimiz de hitaben Allah diyor ki biz tüm peygamberlerden bu söz misak, misakın nebiyyini aldık diyor. Ki senden de aldık, Nuh'dan da aldık, İbrahim'den de aldık, Musa'dan da aldık, İsa'dan da aldık. Yani bu söz ki ondan sonra gelen birisi olursa ve onun dediğine tasdik ederse ona iman etsinler ve yardım etsinler sözü Peygamber Efendimiz'den de alınıyor. Yani Peygamber Efendimiz'in ümmetinden de alınıyor. Eğer Peygamber Efendimiz'den sonra hiçbir peygamber gelmeyecek olsaydı böyle bir sözün, böyle bir misakın Peygamber Efendimiz'den alınması manası yoktu. Çünkü son olmuş oluyor. Şimdi bugün sadece <clears throat> üç ayetle sınırlı kalmak istiyorum. Çünkü konu dağılır ama hatırlayacak olursa birincisi hangisiydi?
Fatiha'dan başlayıp referansı Nisa, Nisa yetmiş miydi?
Fatiha var.
Ha? Nisa yetmiş. Evet. Ondan sonra ikinci ne dedik? Araf otuz altı.
Sonra
Ya Beni Adem'e ile başlayan, bütün Adem oğullarına hitaben bir ayet. Aranızda peygamberler gelirse iman edin. Üçüncü de Misak-ı Nebiyyin'le ilgili. Misak-ı Nebiyyin'le ilgili de iki ayet var. Birisi Ali İmran seksen iki, bir de Ahzab sekiz. Ali İmran seksen ikide bir misaktan bahsediliyor. Bütün peygamberlerden alınan o misakın içeriğinden bahsediliyor. Ahzab sekizde de o misakın Peygamber Efendimiz'den de alındığına dair bilgi var. Evet. Şimdi sadece bir şey olsun diye e, daha kolay bir e, delil anlamında kendi dilimizde düşünecek olursak Türkçe konuşuyoruz diyelim. Türkçe'de dedik ki ben alışveriş yaparım. Bu şekilde konuşuyoruz ya, ben bunu yaparım. Böyle bir cümle sarf ettiğimiz vakit her zaman demek istediğimiz ne olur? Şimdi de yapıyorum ve yapmaya da devam edeceğim. Eğer bir şeye kesinlikle bir daha yapmayacak olsa, olsam, yani bundan sonra, bugünden sonra artık kesinlikle bir şey yapmayacağım. Onun için bu şekilde cümle kuramam. Ben alışveriş yaparım, yapardım derim. Yapardım derim. Yaparım bir şeyin sürekliliğini gösterir. Yaptım, yapıyorum ve yapacağım da anlamında gelir değil mi? Kur'an-ı Kerim'de de peygamberlerin gönderilmesiyle ilgili de eğer e, Peygamber Efendimiz'den sonra Allah bu sünnetinden vazgeçmiş olsaydı, artık göndermem gibi bir niyeti olsaydı, peygamberlerin gönderilmesiyle ilgili ne derdi? Ben peygamberler gönderirdim. Peygamberler gönderirim, seçerim ve gönderirim demez. Çünkü seçerim ve gönderirim tarzı ve bu şeyin devam ettiğini gösterir. Hala devam ettiğini gösterir. Ama kesinlikle artık bundan sonra göndermem, o zaman gönderirim kullanılmaz. Seçerim kullanılmaz. Seçerdim, gönderirdim. Ama Hac suresi yetmiş altıncı ayetinde bakıyoruz.
Hac suresi yetmiş altıncı ayeti. Allahu yastafi minel melaiketi rusulun ve minen nas. Yani Allah peygamberlerini insanlar ve melekler arasında seçer. Seçer. Seçer değil. Eskiden seçiyordu, seçer değil, seçer. Yani bir süreklilik e, arz eden bir e, şey tarzıdır. Allahu yastafi minel melaiketi rusulun ve minen nas. Allah seçiyor, seçmeye devam edecek. Peygamberlerini insanlar ve melekler arasında.
Ayağına oturdu. Annenin ayağına otur.
Yani peygamberlerin insanlar ve melekler arasında seçerken meleklerden peygamberlerden
Melekler de Allah'ın mesajlarını insana getiren melek de olabilir. Elçiler. Yani burada bizim, bizim için şeriat getiren melek olmaz. Ama insanlarla şeriat getiren, çünkü kendisi onu uygulayarak gösterdiği için insan oluyor. Ama Allah meleklerle de insanlara vahiy gönderiyor mesela.
Yani Allah'la peygamber arasındaki köprüyü kuran.
Köprü kuran diyor. Allah ile tüm insanlar arasında köprüyü kuran da melekler. Sadece peygamber için değil. Evet, genel olarak insanlar arasında. Şimdi Hatım-ı Nebi'nin ayetiyle ilgili de bir sonraki sefere bırakalım. Hatım-ı Nebi'nin ayetin kendisi e, daha detaylı e, şey yapmak. E, ve başka ayetler var. Kur'an-ı Kerim'den ve hadisten e, şey yapmaya çalışacağım. Ama amacımız şey, e, Hatım-ı Nebi'nin ayeti olmasa onun dışında Kur'an-ı Kerim ne diyor? Bu şekilde yaklaşmak. Ondan sonra e, eğer Kur'an-ı Kerim peygamberlik kapısını açık bırakıyorsa o zaman peki Hatım-ı Nebi'nin anlamı ne? Ee, ve bazı hadislerin e, La Nebiye Badi gibi hadisler var. Benden sonra peygamber yoktur manasında olan hadisler var. Bunların manası ne? Şeklinde konuya yaklaşacağız. Şimdi bugünlük sanıyorum bu kadar yeter.